Heh, gidiyor musun?
Hı hı. İşim bitti, Hacer Hanım çık dedi. Yarın geliriz.
İyi. Bana bak. Dediklerimi unutma. Bir daha seni kızımın peşinde gezerken görmeyeceğim. Çık hadi çık. Verdin mi altınları?
Verdim verdim. Yayınlamayacaklar adam.
Sevgili seyirciler, Eyüboğlu porseleni hepiniz bilirsiniz. Hepimiz Kütahya'da doğmuş bu köklü markanın porselenlerine bayılıyoruz. Kimimiz vitrinlerimizi süslüyor, kimimiz çeyizlerimize koyuyor, kimimiz misafirlerimize bu incecik zarif fincanlarla kahve servis ediyoruz.
Tanıtım yayınlanıyor.
Ancak bilmediğiniz bir şey var. Eyüboğlu porselenin sahibinin yüreği bu incecik fincandan daha kırılgan. Çünkü tam 23 yıldır kızının acısıyla kavruluyor. Kayıp kızının acısıyla. Nizam Eyüboğlu'nun sol yanı boş sevgili izleyiciler. Ama şimdilik.
Abi bu kadın. Lan dur dur.
Çünkü Kayıp Var Aranıyor programında çok yakında Eyüboğlu ailesinin kayıp prensesini aramaya başlıyoruz.
Kızım, Laram, belki beni izliyorsun. Belki de şimdi tam da gözünün içine bakıyorum. Belki sen beni görüyorsun ama ben seni 23 yıldır göremiyorum. Laram, kokusu cennet kuzum. Ben seni bulamadım. Sen beni bul babam.
Lan! Ben de Eyüboğlu'nun bizim Köksüzlerle ne işi var diyordum. Niye Eyüboğlu'nun asistanını benim benzinliğe kapattılar diyordum. Lan tabii ya! Tabii ya!
Abi ne diyorsun anlamıyorum.
Lan oğlum. Gülayşe kaç yaşında? 23. Eyüboğlu'nun kızı kaç senedir kayıp? 23. Lan ne Neco? Gülayşe Nizam Eyüboğlu'nun kızı.
Patron. Ali'nin sana vermediği kızı Nizam Eyüpoğlu hiç vermez. Bence sen unut yengeyi.
Yok. Unutmayacağım. Gülayşe'yi hemen karım yapacağım.